Tabut manevi dünyadan acil mesaj, bir şeyi engellemeye çalışıyorlar. Ben, senin koruyucu meleğinim. Işıktan doğdum ve kalbini saran sessizliğin içinden sana sesleniyorum. Şu anda yaşadığın karmaşanın ortasında yalnız olmadığını bil. Ruhunun derinliklerinde hissediyorsun, değil mi? Bir şey seni durdurmaya, seni kendi ışığından uzaklaştırmaya çalışıyor. Ama ben buradayım. Meleklerden mesaj olarak, seni sarmalayan karanlığın içinden ışığı bulman için. Senin yolunda duran engeller, aslında güçlenmen için gelen derslerdir. Her gözyaşında, her kayıpta, her sessizlikte ilahi rehberlik saklıdır. Unutma, senin enerjin evrenseldir, sınırsızdır. Ben sana meleklerden mesaj olarak fısıldıyorum. Kendine inan, çünkü içindeki ışık her türlü karanlığı deler. Hiçbir güç, saf kalbinin niyetini engelleyemez. Kalbindeki titreşimleri hissediyor musun? Bu benim melek enerjim, senin ruhuna dokunuyor. Bu bağlantı bir tesadüf değil. Bu bir gelen mesaj. Evren şu anda seninle konuşuyor, spiritüel bağlantı yoluyla. Ne olursa olsun, korkma. Çünkü ben, seninle birlikteyim. Her dua ettiğinde, her umut ettiğinde seni duyuyorum. Bu meleklerden mesaj, sadece seni uyandırmak için değil, aynı zamanda sana hatırlatmak için. Sen değerlisin. Sen özelsin. Ve bu dünyaya ışık getirmek için seçildin. Karanlık seni susturmak istese de, senin ışığın asla sönmeyecek. Çünkü sen, ilahi planın bir parçasısın. Ve ben, senin rehberinim. Parlayan yıldız. Bu mesajı dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer kalbinde bir titreşim hissettiysen, bu mesaj senin içindi. Fırıldak kanalıma abone ol. Çünkü her gün sana meleklerden mesaj, ilahi rehberlik ve ruhsal mesaj getirmeye devam edeceğim. Işığını koru. Çünkü sen o ışığın ta kendisisin. Güvercin, kıvılcımlar. Meleklerden mesaj, ilahi rehberlik, ruhsal mesaj, melek enerjisi, spiritüel bağlantı, koruyucu melek, gelen mesaj, evrensel enerji.